Merhabalar. Bugünkü tarifim İç Anadolu yöresine ait sulu köfte tarifi. Sulu köfte tarifi için gereken malzemeler: bir kilo yağlı yemeklik kıyma, bir su bardağı ince köftelik bulgur, bir adet yumurta, bir tutam maydanoz, iki adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı acı toz biber, yaklaşık bir yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı tatlı toz biberden katıyorum. Toz biberi daha çok renk vermesi için. Malzemeleri sadece bu kadar. Bu köftenin yapımı da çok kolay. Şimdi sizlere göstereceğim. Öncelikle soğanı robottan çekeceğim. Soğanı bu şekilde robotun içine koydum ve çekeceğim. Ama arzu ederseniz elinizle de doğrayabilirsiniz. Ben robottan çekiyorum. Bu şekilde yeterli. Çok çok da fazla e, suyunu çıkartmıyoruz. Sadece doğru, doğrayacağız. Şimdi bütün malzemelerimi yoğurma kabının içine alıyorum. E, maydanozu köftemi yoğurduktan sonra en son içine katacağım. O yüzden şimdilik diğer malzemelerle köftemi yoğuruyorum. E, yaklaşık bir yarım su bardağı kadar bulgurdan daha katabilirim. Her zaman göz kararı yoğurduğum için tam ölçüm yoktu. Şimdi daha belirgin oldu. Bir yarım çay bardağı daha kattım. bir kilo için bir buçuk su bardağı bulgur yeterli. Bunu bir yaklaşık on on beş dakika bu şekilde yoğurmamız gerekiyor. Köftemi yaklaşık on beş yirmi dakika yoğurduktan sonra içine doğramış olduğum maydanozu da ekliyorum. Ve şimdi maydanoz içine yene kadar tekrardan yoğuracağım. Maydanoz çok yakışıyor. Güzel bir koku veriyor. Lezzeti de güzel oluyor. Katmanızı tavsiye ederim ama maydanozsuz da yapabilirsiniz. Bu şekilde yoğrulduğu yeterli. Şimdi köftemi yuvarlayıp şekil vereceğim. Şimdi sulu köftemin yapım aşamasına geldik. Mutlaka yanınızda bir kase su bulundurun. Elimizi ıslatacağız. Yoğurduğumuz köfteden böyle bir parça elimize alıyoruz. Ona bu şekilde şekil veriyoruz. Uzatalım. Ee, yapması daha kolay oluyor. Böyle küçük küçük kopartıp tepsiye atacağız. Yani biz her zaman bu şekilde yapıyoruz. Bunu iki kişi yaparsanız daha rahat olur. Benim kopardıklarımı ikinci kişi yuvarlayabilir. Ben şimdi tek elden yaptığım için e, önce koparacağım bu şekilde, sonra yuvarlayacağım.
Bu yemek İç Anadolu yöresinin olmazsa olmazıdır. Muhakkak her evde yapılır. Şimdi sulu köfteyi yuvarlayıp size göstereceğim. Eldivensiz daha rahat oluyor. O yüzden eldivensiz yuvarlayacağım. Bu şekilde yuvarlayıp tepsiye bırakıyorum. İkişer adet elime alıyorum ve böyle yuvarlıyorum. Daha pratik, daha hızlı oluyor. İki adet birden yuvarlar isek. Tabi isteyenler üç tane de yapabilir. Avucumuzun içine iki adet alıyoruz ve elimizle yuvarlayarak birbirine yapıştırmadan yuvarlıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Yani bir kiloluk kıymamız bitene kadar bu şekilde yuvarlayacağız. Hızlı bir şekilde yuvarlamalıyız köftelerimizi, yoksa bulgur e, şişer içinde güzel durmaz. Evet, sulu köftemi bu şekilde yuvarladım, hazır. Ben şimdi bunun bir kısmını dondurucuya atacağım. Bir kısmını da taze pişirip sizlere göstereceğim. Şimdi sulu köftemi pişireceğim. Sulu köftem için gereken malzemeler: pişirmek için bir yemek kaşığı tereyağı, tereyağımı eritmeye başladım. bir yemek kaşığı salça, acı toz biber, tatlı toz biber, pul biber, yaklaşık bir buçuk litre kaynamış su, kuru nane, tuz ve üç kişi için bu kadar e, bir tabak dolusu sulu köfte. Bu bize üç kişi için yeterli, üç porsiyonluk. Kalanını da iki ayrı porsiyon olarak paketleyeceğim. bir kilodan üç kişilik bir aile için üç porsiyon çıkıyor. Şimdi sulu köftemi pişireceğim. İlk önce tereyağını eritiyorum. Tereyağı erirken e, tuzu da serpebiliriz. Tereyağı eridikten sonra içine salçayı katabilirim. Salça kavrulurken baharatları da katıyorum. Tatlı toz biber, biraz acı toz biber, pul biber, kuru nane çok yakışıyor bu yemeğe. Bolca kuru nane katıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu diyebilirim.
Bu malzemeler kavrulduktan sonra içine sulu köfteyi de ekliyorum. Sulu köfteniz buzluysa buzlu, buzluktan çıkartınca buzlu ekleyebilirsiniz. Şimdi taze yaptığım için buzlu değil. O yüzden fazla karıştırmıyorum zedelememek için. Suyumu da katabilirim. Su kaynamış su olsun. Ayarını açalım. Çorba kıvamında olacak. O yüzden bol su katıyoruz. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Köftemin suyu kaynadı. Şimdi ayarını orta ayara kısıyorum. Ve orta ayarda su koyulaşana kadar yaklaşık bir on dakika pişecek. Sulu köftem bu şekilde koyulaştı. Yani pişti. Hiçbir dağılma olmadı. Gayet güzel pişti. Bu şekilde sulu seviyoruz biz. Siz isterseniz suyunu daha az katabilirsiniz. Böyle çorba kıvamında olacak. Şimdi son olarak servis tabağıma alıp sizlere göstereceğim. İç Anadolu yöresine ait sulu köftem hazır. Biz bunu bu şekilde tüketiyoruz. Sulu olacak, köftesi olacak, hem doyurucu hem de çok lezzetli. Çorba ve ana yemek niyetine. Buzluk için hazırladığım sulu köfteleri de bu şekilde paketledim. Dondurucuya atacağım ve e, kullanmak istediğimde bir porsiyon çıkartıp buzu çözülüp pişireceğim. Bir paket, bir pişirim. Bunu bu şekilde donduracağım. İsterseniz bir kilo değil birkaç kilo birden yapıp dip frize atabilirsiniz. Çok pratik bir yemek oluyor. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.